Ee, arkadaşlar ben şu an TÜYAP'tayım. Ee, biraz size göstereyim falan. Eve gidince aldıklarımı çekeceğim, detaylıca göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Aralarda yine çekeceğim. Ama çok kalabalık olduğu için bu kadar konuşabiliyorum.
İlk yüzü kırk lira, diğerleri yine elli lira. Bir de şurada genel deneme var. Şeyde bakabilirsiniz. İçinde beş tane genel deneme. Bunun fiyatı da otuz lira.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. E, fuar videomuzun devamındayız. Kitaplarımı aldım, eve geldim. E, fuarda fazla çekemedim çünkü alan e, çok kalabalık. Gerçekten çok fazla insan vardı ve e, o kadar insan içinde konuşmak, aynı zamanda e, çekmek, telefon, kamera ne olursa olsun çok zor. Zaten çantalarımızı zor koruduk yani o kadar kalabalıkta. Ee, bir de telefon koru et falan olmazdı. Ama şimdi aldıklarımı size tabii ki göstereceğim. Ee, burada bir sürü çantam var. Aslında sadece bunları almadık. Ee, mesela kardeşime bir sürü test kitabı aldık ama e, o şu an onların hiçbirini videoya göstermemi istemedi. O yüzden sadece kendi aldığım okuma kitaplarını göstereceğim ben şimdi size. Yavaştan başlayalım. İlk önce burada tek bir kitap olan bir poşetimiz var. Bunu hangi yayın evinden almışım? Alfa yayın evinden almışım. Ama mesela şöyle de oluyor. Ee, ben bunu Alfa yayın evinden almışım ama mesela kitap Artemis yayınları. Hani mesela ortak çalışıyorlarsa bunlar e, öyle de oluyor. Yani bana bir sürü içine ayraç koymuşlar bir de sağ olsunlar. Evet gerçekten. İçine e, iki adet ayraç koymuşlar. Şöyle göstereyim. Bir adet de e, kupon kodu koymuşlar bana. Tam adres sitesinden kupon kodu koymuşlar. Onu da göstereyim. Şimdi sıra kitabımda. Bir dakika. Kitabım e, Stephen Günlükleri Vol iki. Stephen Günlükleri'nin ilk kitabını almıştım. E, ama daha okumadım çünkü daha Vampir Günlükleri bitmeden başlamak istemedim. Vampir Günlükleri'nin son kitabındayım. Bu da Stephen Günlükleri'nin ikinci kitabı. Gördüğünüz gibi fiyatı sadece ve sadece on beş T L. Gerçekten çok uygun. Ben de bunu görür görmez kaptım. İlk kitabı da orada duruyor. E, ilk kitabını hatta daha pahalıya almıştım sanırım, ikinci el olmasına rağmen hatta. Zor bulunan bir seri şu anda eski olduğu için. O yüzden ben de bulmuşken aldım. Vampir Günlükleri'nin Stephen Günlükleri olan devamı. Dediğim gibi içine çok güzel şeyler koymuşlar. E, ayraçlar koymuşlar. Bir de kupon kodu vermişler bana. Onu da kullanırım umarım. Kullanmaya çalışırım.
Son anda aldığım bir kitabı göstereceğim şimdi size. Videonun daha başındayız biliyorum ama e, birimiz yalan söylüyor. E, çok meşhur bir seri arkadaşlar. Çok meşhur bir seri ama e, ben bunu neden son anda aldım? Çünkü e, çok kalabalıktı bu alan. Yabancı yayınlarının alanı ve fiyat konusunda tüm kitapların fiyatları farklıydı. Hani ne baksan fiyatını soruyorsun. Hani bazılarında öyle değil. Bazılarında ya üstünde ya arkasında yazıyor ya da hani belirli bir fiyat oluyor ama bu yabancı yayınların da hepsinin fiyatları farklıydı. Bir de ciltli ciltsiz değişiyor. E ben de sonra hani o kalabalıkta karar verdim, dedim bunu alayım. Bayağı meşhur bir seri zaten. Hep görüyordum, almak istiyordum falan. Hani filmi, dizisi bile çıktı. Dedim alayım, bunu aldım. Ayrıca da içinden çıktı. altmış T L'ye aldım bunu ciltsiz bir şekilde. Ama benim için ciltli ciltsiz çok önemli bence değil arkadaşlar. Ya ne bileyim yani ben çok önemsemiyorum. Ee, güzellik bakımından tabii ki daha güzel ama sırf ciltli olsun diye otuz lira fazladan vermek bana biraz saçma geliyor. Çünkü otuz liranın üstüne biraz daha para ekleyip bir kitap daha alırım. Ee, dediğim gibi bu da birimiz yalan söylüyor kitabı. E, bayağı meşhurdu. Merak ediyordum. Aldığım iyi oldu. Onu da koyalım kenara. Devam ediyoruz. Olur bir <laughs> poşet. Ve poşetin içinden bir poşet daha çıkıyor. Ee, önce şu poşetin içini bitirelim. İnanın ben bile unuttum ne aldığımı. Poşetimiz. Ne poşeti bu? Epsilon Yayınları geldi. Epsilon Yayınları. Burada da Ren Yayınları var. Kenarda dursun. Epsilon Yayınlarından ne almışım? Winx Efsanesi Kader. Bakın mesela bu ciltli olduğu halde sadece ama sadece otuz lira ve Epsilon Yayınlarında şöyle bir e, durum vardı. İki kitap e, elli T L'ydi. Hem de şey, nasıl şey, ne, hmm, nasıl desem, bir dakika. Ben şu an kazıklandım gördüm. Bunun arkasında on üç lira yazıyor. Ben ikisini elli liraya aldım. E, siz alırken arkalarındaki fiyata bakın arkadaşlar, tamam mı? Benim gibi yapmayın ama yine de uygunu aldığımı düşünüyorum. Şeytanın Günlüğü isminde bir kitap ve Winx Efsanesi Kader isminde e, zaten e, film dizisi falan da var. Bu ikisini elli T L'ye aldım. E, uygun mu? Uygun ama bu bunu ilk kez görüyorum. Umarım e, güzeldir. Umarım beğenirim. Polisiye dediler bana. Polisiye sevenler alsın dediler. E, ben de seviyorum. İçinde e, Garip garip hikayeler var galiba. Ayraç var mı bunun içinde? Hayır, yok. Bunda var mı? Bu zaten şey, şey gibi galiba. Yo, evet evet. Şöyle ayracı var. Winx Efsanesi'ni biliyorsunuzdur. Belki de zaten dizisi var. Kitabı da bayağı ince bir kitap. iki yüz seksen yedi sayfalık. E bu da dediğim gibi daha önce hiç görmediğim ama orada alma kararı <laughs> aldığım bir e, şeytanın günlüğü. Umarım güzeldir. Bunları da şöyle kenara koyalım. E bunu zaten kesin alacaktım. Bunu çok merak ediyordum. Yani dizisi güzel, kitabı daha güzeldir diye düşünüyorum. Umarım diğerini de beğenirim yani. Onu sırf hani ikisini ucuza getireyim diye aldım ama kazıklanmışım çünkü onun arkasında on üç T L yazıyor polisiye olanın. Maalesef öyle bir şey yapmışım. Gelelim Ren Yayınlarına, son iki kitabımız. Videomuzu bitireceğiz artık. Ren Yayınlarından e, bir adet, bir de Pegasus Yayınları da çıktı bir tane içinden. Onu herhalde vermemişler şey. Yeşil'in Kızı En e, sekizinci kitap. yediyi okumuştum. E, son videomda da söylemiştim artık biraz kitapları sıkıyor falan filan diye ama e, yapacak hiçbir şey yok. E, bir seriyi başladığımız mı bitiririz biliyorsunuz beni. O yüzden bunun sekizinci kitabını aldım. Hem de ciltli olarak bunu elli T L gibi uygun bir fiyata aldığımı hatırlıyorum. Ee, o yüzden kaçırmak istemedim. Aldım. Hatta dokuzuncusunu alsaydım olurdu. Pişman oldum sonra almadım ama bir daha da bulamadım Ren Yayınları'nı. Çünkü dediğim gibi alan çok kalabalık, bulamıyorsunuz. Hatta İpek Ongun geliyordu. Gelecekmiş. Gittik İpek Ongun standını bulduk. Kadının gelmesine yedi sekiz dakika kalmış. Diyoruz burası değil mi? Buraya gelecek. Gösterdiler işte ismi falan yazıyor. Dediler evet buraya gelecek. Sıraya girin. Sıra ta neredeyse kapının ucundan başlıyor. Standa kadar. O sırayı bekleyeceksin. İpek Ongun gel, İpek Ongun gider zaten. Tamam gitmez. Bekler belki de kadıncağız da hani hani ben bekleyemem arkadaşlar. Akşam olur. Öyle bir sıra var. Bir de hani o sırada kitabı alacağım önce. Ee, sonra sıraya gir. Kitabı almak için sıraya gireceğim ben. E sonra bir de imza için, fotoğraf için sıraya, bilmem ne için. Yani gün biterdi. O yüzden ben maalesef ona giremedim. Bir de hani bizim gitmemize yakın bir saatte geliyordu. Ay, karnımız falan acıktı o saatte. Hani artık başım falan ağrıyor. Gezmişim, yorulmuşum artık. Bir de onu bekleyemedim. Ona maalesef yetişemedim. Ee, onu da anlatayım dedim. Bir de Labirentin Ölümcül Kaçışı kitabını aldım. Bunu bayağı pahalıya. Bunu yetmiş beş liraya aldım. Bence bir fuar için pahalı bir fiyattı. Diğerlerinin arasında en pahalı kitabım buydu. E, ama labirent kitapları şu anda gerçekten çok zor bulunuyor. Hatta neredeyse hiç bulunmuyor diyebilirim. Ki Staff'ın günlükleri de öyle. Onu ucuz aldım ama yapacak bir şey yok. E, ben de bunu bulmuşken mecburen aldım biraz da. Hani çok istiyordum bu seriyi okumak. Set halinde de vardı.
Aslında set halinde daha uyguna geliyordu. dört yüz lira dedi bana setini. Hani altı beş, beş kitaplık seti. E, ama hani dedim teker teker alırım. Hani şey yapmak istemedim. Belki de hani birinde indirim bulurum. Başka zaman daha uyguna bulurum falan diye. O yüzden sadece birinci kitabını aldım. E, ama e, bunu da aldığıma memnunum yani. Kesinlikle okuyacağım ve okumak bayağı istediğim bir kitap. Öyle. Bunlar yani arkadaşlar. Burada bir de kupon kodum var. Kullanırım. Kullanmam bilmiyorum artık ama bakacağız. Hepsini merak ediyorum. E, o polisiyeyi daha önce hiç duymamıştım. Siz duyduysanız veya okuduysanız bir kere daha bakayım adı ne? <laughs> Şeytanın Günlüğü. Okuduysanız okumadıysanız bana yazın. Deyin güzel kötü falan diye yani. Ben onu sonlara <laughs> atarım okuması şeyimde. Merak ettiklerimi okurum ilk önce ama şey yaparız yani. Kalmaz yani bende. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz abone olun, like atın. Hoşçakalın.